Drone'u uçurabilirsem şuradan yukarıya doğru uçuracağım. Aşağıda koyunları otlatıyorlar. Çoban koyunlarını getirmiş buraya. Amca, şifacıymışsın. Haberin yok.
Ya tabii ki.
Şifacıymışsın. <laughs> Vallahi. Abi bunu yapmayın işte ya. Bunu yapmayın işte. Gözünüzü seveyim.
Yenge inandına bu tutturmuş getirdi de kure ila kure taş.
Ki? Ha? Ki de bu kut?
Tu.
Ha? Bu çez.
Ben arkadaşı niye? Dedi ben bunları yapmışım bu otur.
Abi ot. Bak mesela bunu deneyebilirsin. Bunu çekebilirsin.
<laughs>
He.
Biri vardı çoktan, izi kaldı kalpte, camımın damlasında.
Medreseye doğru gidiyoruz. Meydan Medresesi. Böyle tarihi bir yermiş orası. Hakkari'nin en tarihi yeri galiba. 1500 yıllık bir geçmişi var. Medrese bu. Meydan Medresesi. Kaç yıllık?
322 yıllık. Evet.
322 yıllık.
322 yıllık.
322 yıllık bir mektep.
Sonradan birkaç sene önce müzeye dönüştürüldü abi.
Şu an müze olarak kullanılıyor.
Osmanlı devletinden kalma abi.
Osmanlı döneminden kalan bir mektep, medrese.
Evet. İbrahim İzzettinoğlu İbrahim Bey tarafından yaptırılmış abi.
Zaten medrese eskiden İzzetinoğlu. Şuraya baksanıza ya.
10 metre küplük abi.
Mücahit geçer misin? Sana. Bak eğilerek geçiyorsun buradan. Şöyle dar kilim odasıymış. Şöyle eğilerek giriyorsun. Oo ne kadar serinmiş. Üf. <laughs> İnanılmaz serin. Vallahi çok iyi. Şöyle kilim odası. Şey yapmışlar işte böyle kilim. Osmanlı'dan kalan bir medrese. Böyle çalışma salonu. İnanılmaz derecede serin.
Restore edilmiş sonradan abi.
Neden bu kadar serin? Taştan dolayı mı?
Evet abi.
Yapıdan dolayı mı?
Yapıdan dolayı. O zaman mühendisliklerinden dolayı.
Size anlatamam ama inanılmaz böyle şey serin bir hava var. Yani şu orta kısım bak burası sıcak. Şu anda sıcak ama içerisi bambaşka bir atmosfer, bambaşka bir hava var.
Bakabilirsin. Bunda hakkında, evet, hakkında bilgiler veriliyor abi.
Kütüphane. Tarihini anlatar, değil mi? Kent arşiv, Hakkari'yi anlatan.
Evet abi.
Evet.
Eski Hakkari anlatan da Osmanlı döneminden.
Bir de Hakkari'nin Kürtçe adı var.
Colemek.
Colemerk. Colemerk. Kürtçe adı Colemerk'miş Hakkari. Şuraya baksana demirleri. Ez geçtim ben az önce. Şöyle ez geçtim. <laughs> Eğilmeme gerek yok.
Seyit.
Ama sen eğiliyorsun.
Aynen.
Biraz daha uzunsun benden. <laughs> Şöyle düz geç biliyorum. Ala geçemedim. Vurdum. Şöyle. Tamam ben de uzunum ya. Drone'u uçurabilirsem şuradan yukarıya doğru uçuracağım.
Tam ortaya bıraktım. Tepesi kalmasın.
Üf.
Etrafı çok güzel yeşillik.
Tamam. Allah inşallah sıkıntı olmaz, uçururuz. Medrese böyle.
Eğilerek çıkıyorsunuz. Şöyle meydanı. Farklı bir taş kullanılmış. Bayağı değişik farklı bir taş kullanılmış. Bu sanırım güneşten korunmak için yapılan bir taş. Özellikle yukarısının taşları biraz daha farklı oluyor. Şu su şu dağlardan mı geliyor yoksa yukarıdan geliyor?
Yukarıdan geliyor, evet. Evet abi.
Sana ya. Böyle çamurlu ya şu an. Berrak oluyor mu?
Evet oluyor abi, oluyor. Yazın biraz daha şu an karla böyle eriyor ya, çamur birleşiyor. Biraz daha ilerlediğinde artık berrak su olmaya başlıyor.
Berrak güzel oluyor böyle.
Evet.
Oralarda piknik oluyor mu?
Yok abi, buralar biraz.
Ne kadar güzelmiş ya.
Aynen öyle.
Hakkari abi, burası Hakkari böyle yemyeşil. Bu kalıyor mu yazın yeşillik?
Oluyor abi, yazın artıyor şu an, böyle artacak bu.
Kalıyor böyle. Yazın da böyle. Hey maşallah.
Daha yok böyle, şu an daha bir sürü olur.
Abi böyle bir şey yok. Hakkari şu anda Hakkari'de hayat var.
Şu taraflar daha
Seyir tepesi burası yeni yapılmış. Şu taraf.
yemyeşil olur abi, o taraflar yemyeşil olur.
Burası mı?
Evet, böyle komple yemyeşil olur.
Oy. Seyir tepesine çıkıyoruz. Muhteşem bir manzarası varmış.
Uçkunundan tut mantarına hepsi var.
Daha görmedim. Mantar mı? Her şey var.
Uçkun, mantar, her şey var abi.
Uçkun, mantar.
Her
Ona şey diyorlar, pancar diyorlar zaten, diğer videolarda belirttim.
<laughs>
Pancar diyorlar. Pancar hepsini kapsıyor abi. Bitkilerin hepsini, mantar vesaire hepsini kapsıyor. Ya şöyle bir şey var. Seyir tepeleri vesaire hep ücretli oluyor. Bak. Bunun ücretli olmaması muhteşem. Bence çok güzel. Helal olsun belediyeye. Aşağıda koyunları otlatıyorlar. Çoban koyunlarını getirmiş buraya. Şöyle su. Abi bu su var ya yazın böyle berrak, tertemiz bir su oluyor.
Güzel.
Bence manzara ve görüntü bakımından çok çok güzel olduğunu düşünüyorum. Şu caddeye baksanıza. Muhteşem değil mi? Sürekli zaten suyun kenarından geçiyorsunuz. Yol boyu su. Sağ tarafta veya sol tarafta su var.
Ki var abi, vadi arası
Muhteşem. Şurada daha şeyler var. Daha hala karlar var. Erimeyen karlar. İnsanlar buraya çıkıyor değil mi? Çıkıyor mu?
çıkıyorlar abi, şöyle zirve yapıyorlar.
Pancar toplamak için şuraya mı çıkıyorlar?
Yok abi, diğer taraflar burası Sümbül'de zirve yapmak için çıkıyorlar abi, şu taraflara zirve yapmak için.
Ne için? Zirve yapmak için.
Evet abi.
Sen sürekli çıkıyorsun.
Ben çıkmıyorum abi.
Bu arada şöyle bir şey var. Mücahit snowboard yapıyor. Başka?
Gibi geziyorum. Çıkıp otostop, evet abi, snowboard yapıyorum.
Geziyorsun.
Kışın kış sporlarını seviyorum abi.
Sen böyle kaymayı falan.
Kamp tarzı şey.
Buyurun. Abi eş kışkın. Şimdi bunlar 2 günlük ömrü var değil mi bunların? 2 günden sonra
Cengiz. Cengiz از باران حتی عربه که پیدا کردم.
yenilmez.
Abi bu 2 günden sonra yenilmiyor, sertleşiyor. Bu kaç günlük?
Bunlar bu yarım saat oluyor.
Yarım saat daha yeni gelmiş.
Ha, yine.
Bu yani zaten yumuşacık. Yumuşak olanlar daha güzel oluyor, sert olanlar yaşlı oluyor. Üstündeki.
Tabii o tohumları, bu tohumu çıkarttığı zaman kart olur.
Evet.
Ne kadar bunu varsa daha tadı var.
Daha taze. Ne kadar çok varsa daha mı taze?
Ha, tabii tabii. Aynı o şey.
Allah Allah. Mesela buna göre mi?
Ha, tabii ona göre.
Bu böyle ne kadar?
50 lira.
50.
Ha. O cacık peynir otu hem de kavuruyor ya, yemekte, çorbada, pilav üstü, bunu kele duşu, duhava.
Ben bunu merak ettim.
Kürtçe mendi, mendi.
Mendi.
Ha.
Mendiymiş bu.
Ha.
Hmm.
Öbürü de siyah bu, o yılan otu.
Yılan otu.
Ha.
Yılan otu buydu.
Ha.
Vay be. Bu yılan otuymuş. Şöyle. Bu ne için nerede kullanılıyor?
Bunu
Hangi yemekte?
kavuracak yağda hem de peynir cacık otu.
Peynir. Otlu peynir.
Ha, cacıka karış.
Otlu peynir bundan mı oluyor?
Ha.
Ha.
En lezzetli işte
Vay be. Türkçesini bilmiyorum bunun. Siz biliyorsanız yorumlara yazın bunu.
ha, bu da hergedan.
Çerenk diyorlar buna Kürtçe. Bu ne kadar çok yeni yeni şeyler var ya.
Bu hergedan.
Ben bunları ilk defa gördüm. Bu ne?
Memleket hakkı.
Hergedan diyor. Hergedan.
Hergedan.
He.
Bu hergedan mı?
Evet, Kürtçesi hergedan.
Ha. Hergedan
Ne kadar güzel kokuyor.
Pişirince kokusu çok
Abi.
70'lerde derman var.
Yemin ediyorum çok güzel kokuyor.
Pişirince çok kötü kokuyor.
Cidden pişirince çok kötü kokuyor.
Vallahi.
<laughs> Amca.
Ha.
Şifacıymışsın.
Abi şifa.
Haberin yok.
Ya tabii ki.
Şifacıymışsın.
Aynı aynı.
<laughs> Vallahi bunların hepsi şifaymış.
Biz de dedelere, ninelere, yeni eski bilim adamlara bir şey öğrettik.
Evet. Evet.
Aynı yani bu işte yalan yok. Bunu gerçek. Ha.
Dağda zaten dağda her bir sürü şey şifalıdır.
Aynı aynı. Aynı aynı aynı.
Elinize kolunuza sağlık vallahi.
Aynı.
Gelek memnun.
Sağ olun.
Gelek sunu. Peştar be.
Serçavi, serçavi, serçavi.
Hadi kuvvet evde Allah kolaylık versin. Abi çok güzel anlattı ya. Hayranım böyle adamlara. Ya buradaki insanlar zaten çocukluktan hani bu işi yapıyor. Abi çocuk köye gidiyorum. Çocuk diyor ki gelsene bizimle pancara çıkalım. Ama bir yer gösteriyor bana, ben o çantalarla oraya gidemem. Bırak çantaları, böyle gidemem. <laughs> Hani tırmanamam ben o şeye, dağa, taşa. Yani nereye gidiyoruz bu arada?
Gola Zuryan abi.
Golav?
Zuryan. Kürtçe'de şey
Golavzuryan'a gidiyoruz.
sülüklerin ismi Zü Kürtçe'de. Burası eskiden belediyeydi.
Eskiden belediye miydi burası?
Burası belediyeydi.
Burası eski belediye.
Evet abi.
Hakkari Belediyesi.
Şimdi diğer tarafa taşındı.
Diğer tarafa taşınmış.
Burada servis var.
Mücahit'in bahsettiği bataklık burası. Buradan sülükler çıkıyor.
Yılın belli bir döneminde abi yazla, ilkbaharla yazın birleştiği noktada bir defa burada sülükler çıkıyor abi. İnsanlar alternatif tıp olarak sülükleri topluyorlar abi. Ağrıyan yerlerine bel fıtığı gibi yerlere abi yapıştırıyorlar.
Evet.
Orada kirli kanı emiyor. Sonra bir böyle çamurumsu bir toprağın içine atıyorlar.
Hı hı.
O kirli kanı çamura, toprağa bırakıyor sülük.
Evet. Onu kusuyor değil mi onlar?
Böyle evet kusuyor.
Eskiden dediğin gibi Alternatif tıptı o.
Aynen abi burada işte.
O pis kanı falan çekiyor sırtından.
Yılda bir defa buradan toplanıyor ama böyle sülükler.
Bir defalığına.
Evet. Sonra bir 5-6 gün sürüyor abi.
Bitiyor ondan sonra seneye.
Sonra bitiyor.
Abi bunu yapmayın işte ya. Bunu yapmayın işte. Gözünüzü seveyim. Şuna bak. Sülükler tam olarak nereden çıkıyor?
Abi şu kenarlarda, şu kenarlarda olur.
Şu kenarlardan.
Evet.
Anlamadım. Nasıl burada olur? Bunların bir özelliği mi var?
Ondan abi bu böyle yeşil uzuyor. Bayağı uzuyor.
Tamam.
Bu kamelya boyuna geliyor ha.
Zaten topraktan mı şey oluyor?
Toprağın kenarında.
Kendi kendine şey oluyor, oluşan bir şey bu.
Toprağın kenarında. Evet abi. Evet abi.
Yani
Suyun dibinde kendi kendine.
bir ara bizim müstakil evimizde şey çıkıyordu böyle, onun sülük gibi tuz döktüğünde eriyor.
Aha. Aha. Yok abi bunda.
Biliyor musun onu?
Yok abi.
Sarımsı böyle bir şey.
Yok abi.
Ben onu o kendiliğinden çıkıyordu işte, çocukken böyle çıkıyordu. Tuz getiriyordum, döküyordum. Böyle üstüne döktüm. Aa dedim, eriyor. Kendi kendime buldum onu. Ama varmış öyle bir şey.
Evet.
Göl. Sülüklü göl.
Burası restoran tabii işte böyle park falan var.
Bataklık abi bildiğimiz. Restoran.
Yok verdi.
Ah, evet bana bu taraf. Çay başı. Kolay gelsin. Ha? Tübetki. Selam Xuda razı be. Eyvallah. Herkes hala orada.
Bu videolarını izliyor. Videolar geriden geliyor.
Fuat Diri.
Diri.
Aynen. Evet, Cizreliyim. Şöyle Fuat Diri. <laughs> Eyvallah Xuda xeyr oldu. Gelek sağ olun. Oha! <laughs> Abi sürekli geçiyor.
Ama tamam bizden ezik büyüdü. Bu da
Aşağı iniyorum.
He abi iniyor orada. Tekrar yo abi orası
Şey mi var?
Şey.
çukur ya.
Hı hı.
Gittik ya biraz derin orası.
Ha.
Gidip sonra oradan yükseliyor.
Ha böyle giriyor yakından mı?
Evet abi. Yok abi orası bak şöyle oldu bak yükseldi gördün mü?
Çok çok işte şeye gidiyor. Ben diyorum ki yakından gidiyor sonra yükseliyor tekrar şey mi?
Heh, sebebi şey abi.
Bir şeyler arıyor sanki.
Yo sebebi şey buranın böyle alçak olması.
Hmm.
Biniyor.
Bu kadar şeydi.
Anneni gösterebilir miyim?
Gel ver. Tabii sıkıntı yok.
Hı, İsminiz neydi?
Hanife.
Mücahit'in annesi. <laughs> Vallahi rahatsızlık verdik tekrardan.
Teşekkür ederim. Hoş geldin. Başım gözüm üstüne. Yok Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Hemen hemen Rivas böyle.
Başım gözüm getirdiniz.
<laughs> Kürtçe adıyla Rivas.
Ha Rio.
Uçkun. Her yerde uçkun ikram ederler.
Ha. Ha Allah.
<laughs> Vallahi şey köyünde
<laughs> Mücahit'in babası bugün gitmiş ta dağ başına getirmiş.
evet evet taze daha.
Ha ola. Ha ola yeni bugün getirmiş.
Daha taze.
Çok güzel.
Bu altı da Mücahitlerin evi. Böyle üç katlı. Annemiz buralı ama ilk defa bu kadar yakından geçtiğini görüyor.
Yok.
O bile şaşırıyor ya.
Korktum ya da. Bir de amcamın evidir o kadar.
He. He.
<laughs>
Az daha çatıya çarpıyor. Bakın geliyor arkadaşlar. Bu çok yakın değil yani. Bu az önce bir tane geçti. Baya yakındı. Mücahit'le gideceğimiz yerlere kadar gittik. Ama çoğu yer kapalı. Cilo Dağları olsun, güzel yerler vesaire, yaylalar, şelaleler. Gidemedik oralara ama şu anda PES oynamaya geldik. PES oynayacağız. Ben bunu seçtim. Al Nasri.
Ben de Barcelona.
Barcelona mı?
Barcelona.
<laughs> Tamam. Önce deneyeceğiz. FIFA'yı ben biliyorum zaten.
Ben bilmiyorum.
Mücahit bilmiyor. İlk defa oynayacak. Olmadı PES'e geçeriz. En azından PES'te oynayabiliyor.
Nasıl verecek salata? Bekle böyle de pastanesi.
Acemiliğine geldi. Mane'ye bak ne kadar yavaş.
O da olabilir ama o teknoloji 2020'de var mı?
Uf.
Yedik.
Uf. Güzel attı. Ya nasıl olabilir bu? He?
Yenildim abi. <laughs>
<laughs> Vallahi ben yeni bence
Penaltıları kaçırmayaydın.
beraberliği kabul ediyorum. Dostluk kazandı bence.
Tabii abi.
Niye dersen ayarları biraz karışıktı ya, bozuktu.
Ay, beni kandırıp ayarlarımı değiştirmedin.
<laughs> Ya hayır.
<laughs>
Normalde FIFA'da da eski savunma ile gelişmiş savunma var. Savunma yapamıyorum diyor bak. Oynadığımızdan beri de diyor ki savunma yapamıyorum, yapamıyorum. Ben de hiç akıl etmedim bakayım. Eski savunmada daha rahat savunma yapabiliyorsun ama gelişmiş savunmada oyuncu gitmiyor oyuncuya.
O kadar profesyonelim ilk oynayışım.
Hani ne kadar çabalasan evet. Vallahi ilk defa oynuyor FIFA'yı, tebrik ederim seni. Tebrik ederim, tebrik ederim.
Başımızdan tebrik ederim.
Çok iyi oynadı. Beni az daha yeniyordu da bayağı zorladı. Beni zevk aldım. Eyvallah.
Bir dahakine al pes.
Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam abi.
Merhaba.
Merhaba.
Ne yapıyorsunuz abi?
Kebap yapıyoruz abi.
Kebap, tavuk.
Izgara.
Allah kolaylık versin.
Allah razı olsun.
İyi akşamlar.
Teşekkür ederim.
Fuat Diri. Çok güzel ya. Böyle yerleri çok seviyorum. Böyle kıyı köşede böyle sokak başındaki kebapçı olsun, köfteci olsun.
Abi bu çok eski.
Bu çok eski değil mi?
Bu da çok eski. Evet.
Belli. Yani oturmuş.
Evet abi.
Belli.
Burada direkt oturmuş yıllardır burada.
Hükümet konağı gerçekten çok güzelmiş ya. Kocaman büyük. Gece güzelmiş böyle.
Orada da. Evet abi.
Aydınlık falan.
Gece ama baya serin oluyor.
Serin abi. Hırka.
Şu görüntüye baksanıza ya. Şu görüntüye bak.
Yazın ortası biraz daha kurak ama.
Yazın
Yazın ortası biraz daha kurak.
değil mi?
Geceleri daha normal.
Hmm.
Hani hırkaya ihtiyaç duymuyorsun ama.
Aynen. Hangi takım tutuyorsun?
Hangi takım tutuyorum? Fenerbahçeliyim. Hep de büyüyene kadar da Fenerbahçeli olacağım.
Aferin be. Aferin sana. Aferin be.
Hayatta vazgeçmem.
Bunlar nokta net etti gece.
Sen düşün. Sen hangi takımlısın?
Ben Beşiktaş'ım abi.
Bu nasıl olur?
Dün geceden sonra biraz <laughs> sarsıldık da.
Dün geceden sonra biraz Fener'e mi döndün?
<laughs> Yo yani biz de devam Beşiktaş'tan.
<laughs>
Ben 4.
Hadi bakalım.
sınıfım.
Hı hı.
Başka neydi?
Kaç yaşındasın?
10 yaşındayım.
Evet.
Daha sonra en sevdiğim ders sosyal bilgiler.
En sevdiğin ders? Oo.
YouTube kanalına abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Yenge inandığına bu tutturmuş getirdi de kure ila kure tabi.
Ki? Ha? Ki de bu kut?
Tu.
Ha? Bu çezi.
Sen arkadaşın ye. Dedi ben bunları o yapmışım bu otur.
Abi ot. Bak mesela bunu deneyebilirsin. Bunu çekebilirsin.
<laughs> Aa bunu
<laughs>
Al sana göre
<laughs>
Çok,
abi.
komşu getirmiş.
çok direkt böyle zamanlama.
<laughs> Al sana göre sen.
Sırf buna getirmiş vallahi.
Ot mu bunlar böyle?
Tadına bak abi.
Hmm.
Bu sana gösterdiği var ya.
Evet.
Senin ısırgan otu dediğin.
Dikenlidir o.
Bu.
Bu şey mi? Bu kerenk değil mi?
Heh.
He.
Biz kerenk diyoruz buna.
He biz de öyle diyoruz.
Yumurtalı falan yapılıyor.
He komşu yaptı diye illa seni büyük oğluna getirmiş Allah'ına söyle tadına baksın sen yemeyeceksin
He.
Mükemmel olmuş.
o yesin.
Vallahi mı?
Vallahi bak.
Ben dedim ondan getireceğim buna vereceğim.
<laughs> Nasıl, güzel mi ya?
Dene abi.
Abi böyle bir şey yok.
Al abi sana en iyi, en kral yemekten daha güzel.
Çok güzel yapılmış. Bu yumurta zaten üstündeki.
Yumurta abi.
Yumurtayla yapılmış. Vay be.
Herhalde una yumurtaya koyuyor.
Şimdi ben doymak istemiyorum.
<laughs>
Şunu da yiyeceğim. Annenin yemeklerini de yiyeceğim çünkü ayıp olmasın.
Genellikle iğneli olan oluyor. Ya bu da ilk çıktığı zaman zaten sarı oluyor. İşte ondan sonra yumurta falan ekleyerekten pişiriyorlar, kaynatıyorlar.
Evet. Yumurtayla çok güzel gitmiş ya.
İşte.
Ben daha önce yedim.
Evet.
Yalan yok. Ama bu kadar lezzetli, güzel cidden yani böyle bir şey yok.
Kesinlikle. Aşırı lezzetli.
Bir parça daha <laughs> alacağım.
Balık değil o, patlıcan. Abi o şey gibi oluyor.
Vallahi balık gibi. Balık gibi.
Tadına bak ne güzel oluyor.
Abi çok zahmet oldu baksana ya. Vallahi annene söyledim bir şey yapma diye.
Onun tadı çok güzel oluyor.
Ya ama biz ilk de bu kararı vermiştik.
Ha? <laughs> Teşekkür ederim Aysun.
Rica ederim.
Allah razı olsun.
Siz daha iyilerine layıktınız da son anda olunca böyle.
Yok vallahi estağfurullah yani. Hiç gerek yoktu buna yani.
Yok abi ya ne estağfurullah, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz tekrardan.
Allah. Hoş bulduk. Allah razı olsun sizden. Allah bereketinizi artırsın her zaman, her daim.
Sizi misafir etmek amin inşallah. Sizi misafir etmek de büyük bir şeref, onur aynı şekilde.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim kardeşim.
Eyvallah.
Sağ ol.
İşte doğava tarzında. Aynen doğava hatta.
Şeyde bu İçinde şey mi var? Et, köfte var içinde.
Köfte var. Aynen. O patlıcanı kızartıyorsun yağda işte.
Patlıcan.
Bu çok güzel oluyor. İşte galeta unu,
Direkt ben şey aldım ya, balık kokusu aldım.
işte balık kokusu veriyor.
Su olur.
Abi seç bir tane ona göre doldursun.
Su ondan sonra.
Kola. <laughs> Kola.
Ana kola.
10 senedir biz kolayı bırakmışız.
Kola. Kola zararlı, iyi yapmışsınız valla.
Kola, tuz, şeker.
Şimdi yemeğimiz tuzsuz olabilir.
Yani
Çocuk karaciğer yetmezliği vardı, hastadı.
kimde?
Diğeri burada değil.
Abdülmuttalip'te
Aysun.
Üniversitede olan var ya.
He, evet.
O üniversitede okuyor. Ha Allah. Hiç kimse şekersiz, hiçbir şey yok.
Şekersiz.
Ben de hiç şeker kullanmıyorum. Zaten çay içmiyorum ben.
Anne biz kullanmıyoruz onu.
Şeker de kullanmam hani içsem de.
Aa, sen çatal kaşık alabilir miyim?
Biz her şey artık biz bırakmışız. Allah biz bırakmışız.
Çok güzel olmuş. Eline sağlık oğlum.
Afiyet olsun.
Rahim tabaka kabine.
Baba şalgam mı?
Gece abi. O sen patlıcansın.
Onun dişleri de
Yok yok, onları yiyor.
O problem, o çok yeme ama.
problemlidir zaten.
Benim üç dişimi çektirdik.
Dişleri problemli. Altı dişi çürüktü.
Aa, niye söylemedin?
Üç tane daha.
Dedim abi sana dinlemedim.
Vallahi mı?
Alma dedim o kadar.
Vallahi deseydin şey yapmazdım onu.
Nurayla. Hangisi?
Zararlı çünkü.
Ama ben hep yiyorum.
Kola tabii.
Ama çok yeme.
Biri vardı çoktan, izi kaldı kalpte, camımın damlasında. Duruyormuş orada, sanki bir düşmancasına. Sevemez misin, aşkı bağlayamaz gönlümün bahçesine.
Sevemez misin? Aşkı bağlayamaz mı? Gönlümün bahçesine.